Mi, fa, mi, re, do, si. Nakarat girişte yaptığı sondaki kalbimin bahçesinde gülleri der, yani si, do, re, mi, re, re, do, si, do. Senin için çok tatlı bir eser olduğunu düşünüyorum. Nasıldı?
Çok güzeldi hocam ya. Sizden dinlemek de çok güzel geldi.
Eyvallah. E, biz sizden dinleyeceğiz. Daha mutlu olacağım. Çünkü gerçekten az önce sen sazı girerken mesela e, senin ruhunda var musiki. Yani hamdolsun ölçülü dengen var çok şükür. Mesela ben girişte söylemedim. Sen kendin birlik yaptın yayınla. Diyorum ki bu nasıl bir mucize? Bu nasıl bir şükür? O yüzden tekrar ettim. Dedim ki evet ikinci ölçüde do bir dört yazıyor. Burada bir sekizlik yapmış ama evet bir dörtlük yapalım mı? Yani gerçekten çok şükür. Her şey diyor ya sende saklı. Elhamdülillah. Haydi şimdi senden alayım. Re, mi, fa, mi, re, do, si.
Arada dokunamadım hocam.
Ya.